Çılgın Konsol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı ee, serimizin adı arkadaşlar tepki, e, yani nasıl TikTok'taki videoların tepkisi arkadaşlar. Bugün ise TikTok'ta Minecraft'ın en iyi videolarını gösteriyoruz arkadaşlar. Yani daha çok e, Minecraft olacak arkadaşlar. Baya bir gördüğünüz üzere hepsi Minecraft. Ee, hemen videoya geçelim. Sizden istediğim like atmayı unutmayın. Eğer tepki videolarının fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir türlü altmış olamadık. Ya elli altı ya elli yedi olduk arkadaşlar. Haydi bir altmış yapalım abonelerimizi. Ee, şimdi arkadaşlar videoyu izleyeceğiz. Daha sonra yorum yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk videomuz gelsin. İlk video e, ya kayıp konsolu arkadaşlar. Bence de kayıp konsol. Linkini aşağıda bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyleydi. Bence güzel bir TikTok videosu Minecraft. Ee, aşağıda e, kayıp konsolun e, YouTube linkini bırakıyorum arkadaşlar. Şu anda bende TikTok linki olmadığı için ama YouTube linkini bırakıyorum. İsteyenler ona e, bakıp zaten onda da büyük ihtimalle e, Instagram linkini de bırakıyorum arkadaşlar. Linkini isteyenler oradan gidip izleyebilir. Şimdi ikinci videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu kayıp konsol değil, bu başka bir şey.
You said forever, now I drive alone past your street. I still see your face in the white cars, front yards. Can't drive past the place we used to.
Evet arkadaşlar, sondaki e, şu an gördüğünüz üzere şu manzara baya bir güzel. Hani adam da baya bir çalışmış yapmış yani. Ellerine sağlık burada. E, şimdi üçüncü videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi diğer videomuz arkadaşlar. Bir, e, şimdi üçüncü videomuzdayız. Baştan açayım.
Evet arkadaşlar, bu Minecraft'a gelecek yeni bir canavar var arkadaşlar. Bunu birçok yerde gördüm arkadaşlar. Bence gerçek, yani yeni sürümünde bence iki bin yirmi bir modelinde arkadaşlar Minecraft. Ee, bu canavar bence gelecek arkadaşlar. Çünkü baya bir yerde gördüm. Gördüm. O yüzden e, bu videoyu da Kayıp Konsol çekti arkadaşlar. Yani ada, e, çocuk her videoları çekiyor. Yani oradan da onu takip edebilirsiniz. Şimdi dördüncü video bence. Evet, dördüncü videodayız. Bu da daha çok arkadaşlar ben Minecraft'ı tanıttı. Bu da My, e, Kayıp Konsol arkadaşlar. Yani daha çok e, en çok hangisini sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bence altıncı videoya geç geçiyoruz. Bu da bak benim videom.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet, kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk, saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Ah, dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Evet arkadaşlar, bu da benim videomda. Ee, şu aralar ben TikTok kullanmıyorum arkadaşlar. Bak bu video çalıntı değil arkadaşlar. Bir TikTokçu yapmıştı arkadaşlar. Ben de bunu severekten ben de e, kendim yaptım ve kendim attım. Yani çalıntı değil. E, şimdi altıncı yedinci videolardayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da e, artık neyse tam anlayamadım ama güzel video arkadaşlar. Ben en sevdiğim video bir, e, birazdan çıkacak arkadaşlar. Siz de hangi videoyu sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi diğer videoya geçelim.
Heavy on the S S O shit, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes. Fuck your kill this beat, bitch. Yeah, whoop it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm about my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Yeah. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters, they shooting. I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I'm with your trees, then she give it though. When I see police, then we get low. That's a
Evet arkadaşlar, bu da baya bir güzel. Ama e, bunun nasıl yaptığını ben de bilmiyorum. Baya bir güzel bu videoyu baya bir sevdim arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim. En sevdiğim video bu.
ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ადექნა ფოტომი აბე საკვარი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ადექნა ფოტომი აბე საკვარი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო ანნანანი ნინაო თანინანინანინაო. გოგო ისმისა, მოდი ისმისა,
Evet arkadaşlar, en sevdiğim video buydu. Ee, şu an ben bunu en çok sevdim. Baya bir güzel. Onu da kayıp konsol yaptı arkadaşlar. Bugün kayıp konsolun üzerinden çok geçtik arkadaşlar. Hatta bu videoyu kayıp konsol üzerinden geçtik. Bakalım son videomuz da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de eğer sizin TikTok'unuz varsa e, oradaki videoları Instagram adresime atabilirsiniz. E, sağda ya da solda linki var arkadaşlar, ya da açıklamada linki var arkadaşlar. E, oradan videolarınızı beğen atabilirsiniz arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Ben en sondaki videoyu çok güzel sevdim. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci videoydu arkadaşlar. En sevdiğim yedinci videoydu arkadaşlar. Peki siz hangilerini sevdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Haydi arkadaşlar, size güveniyorum. Kanalıma bir altmış abone yapalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay dilerim.